Evet, dün söz verdiğimiz üzere bugün gastrointestinal sistem hastalıklarından bahsedeceğiz. Gastrointestinal sistem denince ne akla geliyor? Yutaktan başlayıp, ağızdan başlayıp yutak, yemek borusu, yani yemek borusuna özefagus diyoruz. Mide, ince bağırsaklar, 12 parmak bağırsağı, kalın bağırsak ve rektum, anüs ve çıkışa kadar giden bir süreç. Ortalama insanların yemek yedikten sonra bunu dışarı çıkartma süresi 6 ila 8 saat. Bazen bu iş 3 güne kadar da uzayabiliyor. Şimdi gastrointestinal sistemin görevlerine: çiğneme ve yutma. Sindirimin %30-35'i ağızda olur. Eğer yeterince çocuklara çiğnemeyi öğretmediyseniz çocuk ne kadar yerse yesin kilo almaz. Sindirim midede başlar. Emilim ince bağırsaklarda olur ve işte ağızda, farinks, yutak, tükürük bezleri, safra kesesi, karaciğer, pankreas gibi organlarda bu işin yardımcı organlarıdır. Önce ince bağırsaklarda besinler emilir. Vücudun işe yarayan vitaminleri <clears throat> işte veya eser elementleri kullanılır. Sonrasında bir döngüyle birlikte, safrayla birlikte kalın bağırsağa atılır. Kalın bağırsaktan da sindirim yoluyla çıkar gider. Bizim gastrointestinal sistem hastalıkları dediğimiz zaman hangi hastalıklar ön planda düşünüyoruz? Reflü. Tabii yeni doğan döneminden itibaren yaşlılığa kadar giden, yeni doğanın fizyolojik reflüsü ve yaşlılığa kadar giden reflü şikayetleri esasında gastrointestinal sistemin bilinen, halk arasında da uzun süre bahsedilen bir hastalığı. Peki reflü hastalığının şeyine, mide sıvısının, yemek borusunun alt sfinkterinin tam kapanamamasına bağlı, şu yemek borusu, şu mide, tekrar geriye kaçışı, yukarı doğru kaçışı. Biz buna reflü diyoruz. Reflüde ne oluyor? Ağız kokusu çok fazla oluyor. 2, sürekli mide ağrısı oluyor. 3, özellikle acı, asitli şeyler yediğiniz zaman midenizde yanma oluyor. Gece yattığınız zaman öksürüğünüz oluyor. Eğer yüksek yerde yatmıyor iseniz veya ilaç kullanmıyor iseniz. Ağızda acımsı bir tat oluyor. Böyle gecede yattığın zaman göğsüne sanki öküz oturmuş gibi oluyor. Bunlar reflünün en çok bilinen Sebepleri. Bir diğer sebep de akalazya veya kalazya denilen durum, yemek borusunun alt sfinkterinin alt sfinkterine gelen yemek borusunun alttaki sinirlerin hiç olmaması veya yeterince kuvvetli aşağı doğru ittirememesidir. 30 ile 60 yaşlar arasında görülür. Erkek kadınlarda eşit görülür. Burada kas gevşemesine bağlı aşağı geçemeyen gıda yukarı doğru tekrar yönelir. Aynı anda reflü gibi gıdaların ağza gelmesi de oluşur. Ne var bunlarda? Katı ve sıvı gıdaların yutulmasında güçlük, gıdaların ağza geri gelmesi, göğüste ağrı ve yanma hissi, yemek sonrası öksürük ve kilo kaybı vardır. Endoskopiyle tanı koyarsınız. Manometriyle basınç ölçümü yapabilirsiniz. Genelde cerrahi müdahaleler, dilatasyon, kalazyada da aşırı kasılması, dilatasyon gibi veya botoks gibi uygulamalarla bu iş çözüme kavuşturulabilir. Bir diğer hastalığımız gastrit, mide mukozasının bir çeşit enflamasyonudur. Yani midedeki hücrelerin tahrip olmasına bağlı asitli midenin iç kısmının, asitli midenin kendine zarar vermesi ve yara oluşması. Bu gastrit olayı da zaman içerisinde eğer dikkat edilmezse, özellikle işte sütlü gıdaların tüketimi azaltılmazsa, acı yenirse veya işte ağır yemekler yenirse midede ülsere kadar gidip yırtıklara sebep olabilir. Bir de Helicobacter pylori, özellikle iyi temizlenmemiş gıdalardan kaynaklanan Helicobacter pylori'nin de bu gastrit olayına çok fazla etken olduğu bilinmektedir. Bir diğer bağırsaklarda, ince bağırsaklarda sindirim sorunları. Bunlar nedir? Gluten enteropatisi, protein sindirimlerinde özellikle glutenli gıdalar, işte buğday, arpa, çavdar, yulaf gibi gıdaların sindiriminde glutenin sindirilememesi ve sindirilip biyo yararlanma olmadığı için de gelişim geriliğiyle karakterize bir hastalıktır. Buna gluten enteropatisi, gluten intoleransı ya da çölyak hastalığı denir. Endomizyum antikor antijenleri ve transglutaminaz antikor ve antijenleriyle ön teşhis konulabilir ama esas teşhis mutlaka endoskopi ile konulmalıdır.
Bir diğer hastalığımız da inflamatuar bağırsak hastalığı. İnflamatuar bağırsak hastalıkları ne? Kolit ya da Crohn gibi artık bağırsak çeperinin tamamen boru haline dönüşmesi ve gelen gıdaların emilim veya işte yumuşatma gibi işlemlere maruz kalmadan direkt anüse gelmesi şeklinde olabilir. Ve bunlar inanılmaz derecede karın ağrıları yapar. Kolit ağrısı, kolit ağrısı, kemik ağrıları gibi çok ciddi komplikasyonları olan durumlardır. Bu durumlarda, yani gastrointestinal sistemin hastalıklarında ne yapmak lazım? Öncelikle gastrointestinal sistemde ki problemi görebilmek için eğer yukarıdaysa endoskopi, alt taraftaysa kolonoskopi yapılmalıdır. Kolonoskopi mutlaka en son ihtimal olarak düşünmelisiniz. Özellikle küçük çocuklarda kolonoskopi ben 5 yaşına kadar önermiyorum. Çünkü bunların da ciddi komplikasyonları var. Eğer bir çocuk kabızsa veya ishal atakları oluyorsa mutlaka gastrointestinal sistemde bir sıkıntı mevcut. Bunu ne yapmak lazım? Önce endoskopi yaptırmak lazım. Endoskopide eğer bir sorun bulamamışsa kabızlık için mutlaka bir çocuk cerrahının veya cerrahın anal fistül, fissür, poponun dış kenarındaki popo olarak düşünürsek yarıklara fistül ya da fissür diyoruz. Bunları mutlaka irdelemek lazım. Yine gıda alerjilerini yenilen bir gıdadan sonra vücudun reaksiyon göstermesi, kabızlık oluşması, özellikle mukuslu kaka, kakada kalprotektin değerlerinin artması gibi durumlar gıda alerjilerini düşündürtür. Genelde 4. aydan sonra başlar. İlk bulgunuz kabızlık olabilir. İlk bulgunuz iltihabi bir bağırsak olabilir veya ilk bulgunuz kan görülmesi olabilir. Bunlar da hemen mutlaka gıda alerjisi yönünden tetkik edilmeli. Gaytada kalprotektin bakılmalı. Eğer bu kalprotektin değerleri yüksekse gıda alerjileri lehine bir takım uygulamalara girilmelidir. Bir de bir sonraki dersimizde bahsedeceğimiz enfeksiyonlar var. İşte nedir bunlar? Gastrointestinal sistemin enfeksiyonları, rotavirüs ishali, dizanteri, adenovirüs, norovirüs gibi bir takım virüslerle ishal ya da kabızlık veya bağırsaklardan kanama şeklinde kendini gösteren bir takım rahatsızlıkların olması. Bunlar ciddi anlamda vücudu etkiliyor. Bulantı kusma var ise Bunlar gastrointestinal sistem rahatsızlıklarının bir uyarısı olabilir. Karın ağrıları varsa, özellikle geceleri artıyorsa, yemek yedikten sonra karın ağrılarınız artıyorsa, alkol kullanımı varsa, bunlar sigara içimi varsa, bunlar oluşan ya da gelecekte oluşabilecek gastrointestinal sistemin hastalıklarını bize bildiriyordur. Mukozit dediğimiz daha üst tabakada olan veya daha alt tabakada kanamayla giden ülserlerin farklı patofizyolojileri olduğu halde tedavileri de farklıdır. Genelde gastrit var ise benim önerdiğim biberiye yağı. Biberiye yağında 2-3 gün çok fazla yanma olur. Ama ondan sonrasında vücut toparlar ve gereken vücut cevaplarını verir. Eğer gastrointestinal sistemde kabızlık probleminiz varsa veya işte büyük abdestleriniz geliyor ama gittiğinizde yapamıyorsanız lütfen kolon kanserini önemseyin. Çünkü bütün hepsinin rektum ya da kolon kanserlerinin maalesef kurtulma ihtimali çok düşük. Erken teşhisle ancak bu mümkün olur. Gastrointestinal sistem hastalıklarını da 10 dakikada anlattık. Bir sonraki dersimiz ishal olacak. Kendinize iyi bakın.